Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Doors serisi yapıyorum. Abi çok uzun zamandır gelmedi ya. Özledik be Doors'u. Öyle değil savaşları falan filan, bıçak topu falan. Doors eksik be onlardan. Neyse girelim hadi. Arkadaşlar ya çok kötü bir şey oldu. Brawl Stars'la ilgili. Brawl Stars'tan yumurtalar kaldırıldı. Hatta birkaç gün önce kaldırıldı. Kaç gün bilmiyorum. Arkadaşlar 3 aydır video atıyorum. Ve şu an bir orta takipçim var. Size çok teşekkür ediyorum. Ama 3 ayın bir ayından şu an video atmadım galiba. Abi bir takipçi bulayım mı kendime? Buluyorum. Hatta şu anda videodasınız siz. Şu anda videodasınız yazdım arkadaşlar. Tepkilerine iyi bakacağım. <laughs> Abi tepkiniz ne? <laughs> Adam şok geçirdi. Bir tane adamla gireceğim. Abi gir. Girme. Tamam. <laughs> Abi o kız şaşkınlıktan ne yaptı? Herhangi bir şey yazsam ne diyecek? Mesela şu adama. Videodasınız. Ay. Arkadaşlar bir kişiyle girdim ama o kişiye de yazacağım videodasınız. Abi ben şuna abi tek girmemişim, güzel. Sen niye bunu buraya alıyorsun? Orada işim falan oluyor. Hocam niye buraya alıyorsun? Karşıya atayım. Tamam. Şöyle kalsın.
Arkadaşlar biraz geç girdi. 10 saniye içinde girmezse çıkacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9.30, 9.25, 9, 9.30, 9.50, 9.51, 9.60, 9.70, 10. Çık. Ha bayağı saydım 9'u da. Şöyle. Arkadaşlar bazı adamların dilini anlamıyorum ben. <laughs> Desem ne yaparlar? Ben bu adamlarla oyun oynayacağım. T yazdı. Tamam işareti herhalde. Gel lan buraya. Ben girdim. Abi gelin. Beni bulamadınız mı? Gelin gelin gelin. Ha sizin. Abi herkes giriyor. Bu ne? Ben şu adamlarla gireceğim. Tamam. Gelin kanka. Gelin. Girin. <laughs> Bu adam benim takipçim büyük ihtimalle ama giremedi bazı. Arkadaşlar şu an adamlara şu anda video satını yazdım ve teklilerine baktım. Tamam tamam yazdılar. O zaman videoya göre oynarlar herhalde. Abi ben bayağı para biriktirmişim. O yüzden bir çakmak değil de el feneri alalım ya. Şey. Şu adam kaldı. Kıyafetin güzelmiş. Hey. Hah tamam. Bir anahtarı oradan mı yok çıkarttınız? Yok.
Abi Rush mı gelecek? Beni bir ara ilk kapıda Rush karşılamıştı. Öldüm. <laughs> Ne yapalım? Bak. Abi gelmesin. Aa, buraya giremiyorum artık. Kötü. Rush'tan saklanabilirdik oraya girsek. Büyük ihtimalle. Abi beni bıraktınız ha. Gel. Gel. Heh. Gelmedi mi? Hangisi doğru hangisi sahte? Ha, sahte falan değilmiş. Gel, gel, gel. Gelir misiniz? Diğer adam öldü mü? Ya Ice ya. Hı. Dur abi geliyor. Gelmiyormuş. Sen almayacağım mı? Hı, tamam bana gerek yok. Ben S2 geçebiliyorum da. Hah, tamam. Oo, zengin olduk. Geliyor. Biraz hızlı olun, geliyor. Girelim. Gerek kalmadı. Bende el feneri var. Var mı? Yok. Gel gelin. Ya. Boş bırakın. Ah be. Abi benim bir itemim var. Bana bırakın biraz. Gelin. Tamam bura bura. Dur bakayım. <laughs> Az kalsın yanlış kapıya giriyorduk. Ya. Bir tane adam var. Gidiyor da yazacağım.
Arkadaşlar ya, ilk defa bir kişiyle Doors oynuyoruz. Daha önce sadece 12 kişilikte girdim başka insanlarla. Daha da girmedim ya da hep arkadaşımla girdim. Arkadaşlar bu arada kötü bir şey oldu. Görmüyorsunuz. Görmüyorsunuz. Ben de nere? Gelin. Abi rush mı gelecek? Rush mı gelecek? Ha. Abi bunları bana bıraktılar videodayım diye. Yok, bana bırakmamışlar. <laughs> Neyse gelin gidelim. Abi bir dakika, anahtar. Anahtar. Açtınız mı kapıyı? Açmışlar. <gasps> Ay arkadaşlar ya, adam üzüldüm. Maalesef giremedi. Ay be. Neyse gidin hadi. Abi bir dakika. Ben gidiyorum. Manyak ya. Tamam, bende de var. Gittim. Gelecek mi? Gelecek mi? Kafa salladım ama. Arkadaşlar ben 50. kupaya gelmeye çalışıyorum. Kapı. Abi gelecek. Gelecek gibi hissediyor. Beni ekle. Heh. Gelecek.
Rush Bey ne yapıyorsunuz? Sorma sahip ne yaptınız Rush Bey? Nerede pst pst nerede pst nerede? Pst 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 dedim. Aa, yok pst, yalan. Bir dakika ben mi ışık tutuyormuşum? Pst geldi bana daha demin. Pst yalan mıymış? Manyak oyun. Rush Bey ama siz daha demin biraz bug'da kaldınız. Abi pilim az kaldı. Neyse pilin yarısından az olması iyi bir şey. Çünkü şey abi ama benim kapatmam lazım. S geliyor. Geliyor. 31. kapıdayız. Geldi mi? Hayır. Abi şeyim çok az, pilim çok az. Şu an yakamam ben. Ya şey midir nedir? Gelin gelin buraya, gelin buraya. Abi neden bu kadar göz var? Heh, geldi geldi. Sen git ben selfie çekineceğim. Abi buldum, item buldum. Çok iyi. Buldum, item buldum. Sen git. Sen git ben kalacağım. Ben selfie çekineceğim abi sen git. Abi geride kaldım hiç. Hiç geride kaldık daha demin arkadaşlar hiç. Şimdi bittik. Kaçtım. Kaçtım. Öldü mü? Heh, ölmemiş. <laughs> Abi nasıl kaçtım? Abi ben şeyi bastım. Demek ki ondan kaçtım. Hatta biraz bekledim öleceğim diye. <laughs> Fark etmişsinizdir. Abi keşke kullanmasaydım da neyse. Ben kullanamam seninle.
İyi. Abi şey yok değil mi ya? Çok tiksin o. Nadir de olsa biraz habersiz geliyor şey. Ne tıklıyorum be? Gene mi Rush? Rush efendi bak. İki kere geldin. Bak bu odada gelmedi, tamam. Abi nerede şu şey ya? Abi hala gelmemesi normal bir şeyin. Timothy, ay Timothy diyorum ya. Neydi? Oy adam nereye gitti? Senin de mi internetin kötü? Açıl bakalım. Ben buraya geçmeyeyim yalnız. 50. kapının kahramanı. Eğil. Eğilmek iyi fikir. Bana mı geliyorsun? Yok. Kağıdı alıyorum ben. Abi al. İtemleri biraz geç alıyorum. Ben şuraya geçmem lazım. Tamam. Biraz oyunum kasıyor arkadaşlar ya. Maalesef. Ben şurada bekliyorum abi, gelirse dolaba gireceğim. Yandan da. Benim girmem lazım. Ya arkadaşlar özür dilerim, dolabın şeyi çıkmadı ya. Özür dilerim. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar da görüşürüz. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın.